Selamünaleyküm. Kış geldi. Dolayısıyla eğlencelere devam. Yani arıcılık işimize ister istemez ara, ara verdik ama boşta durmuyoruz yani. Böyle oyuncaklar yaptık. Bunların yapım aşamaları pek yakında görüntülenecek. Çocuk odası duvar apli, normal geniş alanlarda da olabilir. Yani birçok alanda değerlendirilir. Ondan sonra ekmek tabaklarımız, ekmek, sebze, meyve ne istersen onu koy. Tabii çekimlerimiz biraz amatörce şu anda. Niye? Çünkü elimizde telefonla çekiyoruz. Yazlık çıtalarımız İnşallah yaza çıkarsa arılar. Gelelim asıl oyuncağımıza. Bu benim e, şu anda ruh halimi yansıtan bir şekil. Masaüstü çalışma lambası. Çok eğlenceli bir şey çıktı. Yani kafası gözü oynar, kolları oynar. Telefon bırakılabilir. Yani ufak tefek kitap falan bırakılabilir. Burada ufak bir sandığı var vatandaşın. Sandığın üstüne oturmuş. Yukarı bak lan. Heh. Etraf dağınık. Şimdi adam der ki o dükkanımsı şey desen ne yapıyorsun dayıdır. Desin, önemli değil. Yaptığım ürünlerin e, yapım aşamasını merak edenler için yakında yapım aşamasında da videolandıracağım inşallah. Şimdilik bu kadar.